Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunyalarda uyguladığım bir işlemin sonucunu göstermek istiyorum. Eğer hatırlarsanız bundan önceki videomda sardunyalar nasıl çok çiçek açar diye bir video çekmiştim. Ve e, sardunyalarımızın şu çiçek açıp dökmüş olan kısımlarını budamıştık sizlerle. Videoma kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde kurumuş yaprakları da almıştık. Gördüğünüz gibi bu çiçeğimde e, hiç şey kalmamıştı. Bu şekilde çiçek kalmamıştı. Bütün çiçeklerini dökmüştüm. Bu budamayı yaptıktan yaklaşık on gün sonra gördüğünüz gibi ilk günkü haline geri döndüm. Şu an gayet güzel çiçeklerimiz var. Hiç açmamış tomurcuklarımız var. Tekrar tomurcuklanan dallarımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Şuralardan bunları budamıştık. Şu şekilde. Yine aynı şekilde. Bunda iki tane farklı sardunya var. Bunları ayıracağım. Şu şekilde şuralardan budamıştık. Şunlar yeni çıkar, çıkan filizleri, taze dalları. Gördüğünüz gibi üstünde tomurcukları ve yeni açmış çiçekleri mevcut. Yine şu şekilde bakın şuradan artık bunlar da hatta dökülmeye durmuşlar. Gördüğünüz gibi gayet etkili bir yöntem. Yine aynı yöntemi beyaz sardunyama da uyguladım. Şöyle şu şekilde çok güzel beyaz çiçekleri var. Bu sardunyamı da çok seviyorum. Bunu da yine budadıktan sonra şöyle görüyorsunuz. Şuradan budamıştık. bir, iki, üç tane dal verdi. Ve bu şekilde tomurcuk verdi ve çiçek açtı. Şunu göstermek istiyorum. Bu da yine aynı şekilde. Bakın şöyle bir, iki, üç tane dalı var. Bunun da yine tomurcuğu var üstünde. En çok merak ettiğiniz videoyu çektiğim sardunyam şu. Gördüğünüz gibi tekrar çiçeklendi. Şu şekilde. Burada da kocaman bir çiçeği var. Bunu çok seviyorum ben. Çok güzel çiçek açıyor. Ve e, bayağı fazla çiçekli kalıyor.
Şurada yine bir tomurcuğu var. Şöyle. Bunlar hep yeni filiz verdi arkadaşlar. Bu budadığımız yerden hemen yandaki yaprağın arasındaki filizini büyüttü ve bu şekilde tomurcuklandı. Hatta bu sardunyamı yine hatırlayacaksınız önceki videolarımdan. E, toprağında karınca yuva yapmıştı. Karıncalardan nasıl kurtulmamız gerektiği hakkında da bir video çekmiştim. Kanalımdan buna da ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir karınca yok. Toprağı tertemiz ve çiçeğim gayet sağlıklı bu şekilde. Daha sonra yine en çok sevdiğim sardunyalarımdan buna da aynı işlemi uygulamıştım. Gördüğünüz gibi artık bu budadığımız yer kurumuş ve şuralardan yine küçük dallar çıkartıyor. Şöyle tomurcuğu üstünde çiçeklenmiş. Hatta sardunyam arkadaşlar şöyle küçük filiz de vermiş toprağında. Bunu görünce de çok sevinmiştim. Gördüğünüz gibi oldukça etkili bir yöntem. Bu yöntemi bütün sardunyalarınıza, hatta çiçeklenen bütün bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çiçeklerle kalın.